Burası da Bursa Uzun Çarşı. Şöyle alabildiğimiz kadar çekelim. Şarjımız azaldı. Fazla çekemeyeceğiz. Yettiği kadar. Mağazalar, kuyumcular, ne ararsanız her şey burada. Yerlisi, yabancısı hepsi burada değil mi?
Tabii.
Her çeşit insan var burada.
Tarihi yerler.
Tarihi yerler, mağazalar. Şöyle.
Gel buradan girelim mi?
Kuyumcular. Nerede? Buraya mı girelim? Girelim, gel. Fidanhan. Fidanhan'a girelim. Burası böyle uzun çarşı, alabildiğine gidiyor.
Devamı Tuz Pazarı.
Da, devam Tuz Pazarı ama bizim bir şarjımız yetmeyecek. Ona sebep buraya gireceğiz. Yoksa buraya mı girelim Osman? Burası pek bir şey yok burada ya. Gel şöyle gidelim biz. Bu tarafa gidelim. Tuz pazarına gidelim. Tadımız tuzumuz yerine gelsin. Evet. Kumaşçılar, gelinlikçi, damat elbiseleri, her şey var. Yok yok yani bu çarşıda. Şöyle bayanlar için kabanlar. Bursa gerçekten güzel bir şehir.
Amca gözleri görmüyor.
Amcamızın bak gözleri görmüyor ama burada esnaflık yapıyor. Maşallah, subhanallah. Gözü görüp de çalışmayanlara örnek olsun. Bak amcamızın gözleri görmüyor ama gözü görüp de çalışmayanlara örnek bir amcamız işte. Ekmeğini burada çıkarıyor. Maşallah, subhanallah. Amcam kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah. Allah işini
Amin. Nasıl işlerin, iyi mi?
Bunu
Allah bereketini artırsın inşallah.
Allah bereket versin.
Evet. Ben seni şu anda videonu çekiyorum amca. Senin videonu çekiyorum şu anda. Çalışmayan o gençlere göstereceğim. Ne diyeceksin onlara, bir şey diyecek misin? O, o çalışmayan gençlere bir şey diyecek misin? Muhakkak bir şey söylersin sen onlara. Utansınlar onlar biraz. Hani acız, acız deyip gezen o gençler var ya.
Evet.
Onlara söyleyeceği sözlerin vardır senin.
Onları boş ver.
Ne yapalım dedin onları? Boş mu verelim? Boş verdik hadi sen de onlara bir şey demiyorsun. Onlar anladılar.
Amca yara bandı ne kadar?
Üç tane sonra.
Üç tanesi on lira, biz de alalım Osman.
Aldım amca.
Heh. Ha, parasını ver eline amcamın.
Ha bak. Teşekkür ettik. Hadi hayırlı işler olsun.
Allah işini rast getirsin, kolay gelsin.
Çok merak ediyorum.
Evet.
Hadi hayırlı işler amca.
Amcamızın gözleri görmüyor. Subhanallah, orada esnaflık yapıyor. Bir şeyler satıyor, alıyor, emek veriyor. Allah onun da nasibini böyle veriyor burada. Gençlere söyleyeceğim bir şeyim var mı dedim. Onları boş ver dedi. Fazla bir şey söylemek istemedi. Onları boş ver. Onun içerisinde, içerisinde, o lafın içerisinde çok şeyler yatıyor değil mi? Onları boş ver.